Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, daha önce temizliğini, bakımını yapmış olduğumuz bu Çekoslovak yapımı Çek vizör tabancamıza şimdi güzel böyle bir kitaptan kutu yapacağız. Yapmamız gereken önce tabancayı şöyle bırakıp sonra şarjörü, bir tanesi zaten ağzında takılı, kalemle çiziyoruz ilk önce. Şimdi yavaş yavaş yapım aşamasına geçeceğiz bunu. Gerekli olan malzemeler çok basit. Maket bıçağı, varsa neşter. Ben ustura kullanmayı tercih ediyorum. Varsa neşterde kullanabilirsiniz. Bu çizmiş olduğumuz çizgilerin dış hatlarından şöyle güzelce kesiyoruz arkadaşlar. Sayfa atlamadan güzel güzel. Tabi okuduğunuz kitaplardan tercih edin. Bunlara ziyan olmasın. Şöyle sayfa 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 alacağız bunları. Videonun fazla uzun olmaması açısından arkadaşlar ben videoları uzun tutmayı sevmiyorum. İnsanlar sıkılmasın. Burada konu bu kutuyu yapmak, yani bunu uzatmanın, videoyu muhabbet ederek on on beş dakikaya çıkarmanın bir manası yok. Gözüm bir yerlerde değil benim. Videoyu durduruyorum. Bu aşama böyle aynı bu şekilde bunu da burayı için de aynı şekilde uyguluyoruz.
Sadece dikkat edin, elinizi kesmeyin. Bir de bir ipucu vereyim. Bu sayfada böyle her aldığınızda böyle açılmasın diye. Şimdi ben onu yapacağım. Şu kenarından şöyle kitabı şöyle tutarak, dik bir şekilde tutarak, dik bir şekilde tutarak şuraya birazcık Japon, şöyle dört köşesinden Japon yapıştırıcısı sürerseniz sayfalar birbirine yapışacaktır ve keserken size sıkıntı çıkarmayacaktır. Dediğim gibi şimdi ben videoyu durduruyorum. Kestikten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ee, başlamıştık zaten. Bu şekilde bütün sayfaları oyuyoruz. Çizgilerden kesiyoruz anlattığım gibi. E, tabancanın olacağı yer tam dibe kadar. Arka sayfaya kadar inecek ama şarjörün o kadar inmesine gerek yok. Yarısına kadar inseniz zaten deneyerek boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bir iki sayfa üstünde bırakın. Şu şekilde. Ben dışına kadife kaplama yaptım. O da aynı kitabınızın dış yüzeyine eğer kapak kalsın istiyorsanız öyle kalsın. Ama ben böyle kadife olmasını istedim. Tutkal sürüp hemen kadife ya da varsa deri hemen kaplayıp bu şekilde son haline getirebilirsiniz. Ben e, yedek şarjörü biraz yağladım. Streç filme sardım. Şöyle yedek şarjörümüz burada. Tabancamızı da yine aynı şekilde bir poşete koyup yağlı halde bırakıyorum ki bir zarar görmesin. Dediğim gibi birkaç sayfa üstünde kalsın. Şöyle bu şekilde tabancamızı bunu herhangi evinize kitapların arasında bir yere, kitap rafınıza bırakabilirsiniz. Tabancanız da içinde güzel bir şekilde durur. Evet. Videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.